Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağım modelin ilmeklerini attım. Şiş numaram üç buçuk milim. İpliğim orta kalınlıkta bir iplik. Ee, modelimizin ilmeklerini atarken altı ve katları artı üç sayı atarak başlayalım arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım. Bir sırada arka taraftan ters ördüm. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçiyorum. İlk ilmeğimizi boşaldık. İkinci ilmeğimizi ters ördük. İpimizi geriye aldık. Üçüncü ilmeğimizi düz ördük. İki defa doluyoruz şişimize. Hafif gevşek bırakıyoruz. Bir düz, iki düz, üç düz daha örüyoruz. Diğer ilmeğimizi örerken yine iki defa şişimizin başına doluyoruz. İpimizi öne aldık. Bir tane ters ördük. İpimiz geride. Bir düz örerken tekrar iki defa doladık. Arada üç tane düzümüz var. Yine düzümüzü örerken şişimizin başına iki defa doluyoruz ve hafif gevşekçe doluyoruz. Bir ters, ipimiz geride, bir düzü örerken iki defa doluyoruz. Arada üç tane düzümüz var. Yine düz ilmeğimizi örerken iki defa doluyoruz. İpimizi öne aldık. Bir ters ördük. Bir de kenar ilmeğimizi örerek ilk sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizi çeviriyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşa aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Bakın bu üzerine iki kere doladığımız ilmeği boşa aldım. Bir ters, iki ters, üç ters. Yine üzerine iki kere doladığımız ilmeği boşa aldık. Bir ters, üzerine aldığımız ilmeğimizi boşa aldık. İpimizi geriye verdik. Bir tane düz örüyoruz. İpimizi öne aldık. Üzerine doladığımız ilmeği boşaldık. Arada bir ters, ikinci ters ve üçüncü tersi ördük. Yine aradaki başına doladığımız ilmeği boşaldık. İpimizi geriye aldık. Bir tane düz ördük. İpimizi geriye öne doğru aldık ve başına doladığımız ilmeği Boşaldık. Arada üç tane düzümüz var. Yine araya doladığımız ilmeği boşaldık ve bir tane düz ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi modelimizi çevirdik. İlk ilmeğimizi boşaldık. İkinci ilmeğimizi ters ördük. Burada arada boşaldığımız ilmeğimiz vardı. O ilmeğimizi şişimizden çıkarıyoruz. Aradaki üç ilmeği sağdaki şişimize aldık. Burada boşaldığımız ilmek vardı. Onu da çıkartıyoruz. İlk önce sol şişimize sağdaki ilmeği alıyoruz. Daha sonra bu üç tane ilmeğimizi soldaki şişimize aldıktan sonra diğer ilmeğimizi de sola alarak ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Şimdi değiştirdiğimiz beş tane ilmeği hepsini düz örüyoruz. dört ve beş. İpimizi öne aldık. Arada bir tane tersimiz var. Tersi ördükten sonra ipimizi geriye aldık. Şimdi yine ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Yine ilk ilmeğimizi şişten çıkardık. üç tane ilmeğimizi sağ şişimize aldık. Diğer ilmeğimizi de çıkardık. Yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. üç ilmeğimizi sol şişimize aldık. Buradaki boştaki ilmeğimizi de tekrar şişimize taktık. Yine beş ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpimizi öne aldık. Bir tane ters ördük. İpimiz geride. Yine boş bıraktığımız ilmeği çıkardık. üç ilmeği sağ şişimize aldık. Diğer ilmeğimizi de çıkardıktan sonra ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. üç ilmeğimizi sol şişimize, buradaki ilmeğimizi de tekrar sol şişimize alıp bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. beş ilmeğimizi ördükten sonra ipimizi öne aldık. Bir ters, bir de kenar ilmeğimizi ördük. İlk modelimizi kurmuş olduk. Modelimizi çevirdik. Yine ilk ilmeğimizi boşaldık. Burada gördüğümüzü öreceğiz arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Yani beş tane düz tersimiz var.
Bir tane düzümüz var. beş ters, bir tane düz. beş ters, bir düz. Kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizi çevirdik. İlk ilmeğimizi boşaldık. İkinci ilmeğimizi ters ördük. İpimizi geriye verdik. Şimdi bir model daha kuracağız hanımlar. İlmeğimizi aldık ve şişin başına iki kere doladık. Arada üç tane düz örüyoruz. Diğer ilmeğimizi tekrar üzerine iki kere dolayarak örüyoruz. İpimizi öne aldık. Bir ters. İpimizi geriye verdik. Yine bir model daha kuracağız. İlmeğimizi düz olarak aldık ve başına iki kere doladık. Arada üç tane düzümüz var. Diğer ilmeğimizin de başına iki kere doluyoruz ve düz olarak ördük. Bir ters, iki kere doladık. Arada üç tane düzümüz var. İlmeğimizin başına iki kere doladık ve bir ters, bir de kenar ilmeğimizi ördük. Modelimizi çevirdik. Şimdi modelimizin arka sırasındayız. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Şimdi başına doladığımız ilmeği çıkardık. Örmeden boşaldık. Arada üç tane tersimizi ördük. Yine başına doladığımız ilmeği çıkardık. Örmedik, boşaldık. Aradaki düzü ördük. Başına doladığımız ilmeği boşaldık. Arada üç tane tersimizi ördük. İlmeğimizi boşaldık. Bir düz, ipi kendimden tarafa aldım. İlmeğimi boşaldım. Arada üç tane ters. Tekrar ilmeğimi boşaldım ve bir tane düz ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modelimi tekrar çevirdim. Şimdi burada bir model daha kuracağız arkadaşlar.
Yine ilk ilmeğimi boşa aldım. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Bakın burada çıkardığımız ilmek vardı. O ilmeğimizi yine boşa alıyoruz. Aradaki üç tane ilmeğimizi sağ şişimize verdik. Buradaki ilmeğimizi de çıkardık. Şimdi bu iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Önce ilk ilmeğimizi sol şişimize aldık. Sonra bu üç tane yine sol şişe ve diğer boştaki ilmeği de sol şişe verdik. İpimiz arkada. Değiştirdiğimiz ilmeklerin beşini de düz olarak örüyoruz. İpimizi öne aldık. Arada bir tane tersimiz var. İpi geriye verdik. Şimdi buradaki modelimizi de kuralım. Yine ilk ilmeğimizi çıkardık. Başına doladığımız ilmek bu. Aradaki üç ilmeğimizi sağ şişimize aldık. Bu ilmeğimizi de çıkardık ve tekrar ilmeklerimizi sol şişimize alıyoruz. Evet, bunu da aldık. Şimdi aldığımız ilmeklerin beşini de düz olarak örüyoruz. üç, dört ve beş. İpimi öne aldım. Bir tane ters. İpimi geride. Son modelimizi de kuralım. İlmeklerimizin yerini değiştirdik. beş ilmeğimizi de düz olarak ördük. İpimizi öne aldık. Bir ters ve kenar ilmeğimizi de ördük. İki tane modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Modelimiz çok basit, çok cici bir model. Bundan sonra yaptığımız işlemlerin tekrarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi arka sırada gördüğümüzü öreceğiz. Ön sıraya geldiğimizde modelimizi tekrar kuracağız. Çok basit, çok gösterişli bir model. Ben daha önce beyaz renkte çalışmıştım. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Zemin beyaz olduğu için böyle lila renkle çalıştım ki daha net görün diye.
Bakın beyazla çalıştım. O da çok güzel oldu. Çok şık bir model. Bebek kıyafetlerinde, bebek yeleklerinde, bebek berelerinde, yetişkinler için hırkalar, süveterler, yelekler yapabilirsiniz. Bunun alt kısmına lastik çalışmıştım. Siz de dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz alt kısmına. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Modelimizi kurarken altı ve katları artı üç sayı fazladan atarak kurabilirsiniz hanımlar. Umarım modelimi sizler de beğenmişsinizdir. Tekrar yeni modellerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.